Yolunda.
Xkoren Elektrik, Elveda Rumeli'yi sundu.
İçimden geldi.
Yeni yılda aşk
Sensiz olmaz.
Kasko, trafik ve sağlıkta, hayatının her anında aradığın uygun fiyatsa hep iyi sigorta.
Aldığınız teklif ne kadar iyi olursa olsun önce hep iyi sigortaya bakmak alışkanlığınız olsun.
Hep iyi hizmet, hep iyi fiyata, hep iyi sigorta.
Doğan Holding güvencesiyle.
Vakıfbank'ın yenilikçi ödeme ve tahsilat ekosistemi Winov. Peki Winov'la hayatımızda neler mi değişti?
Ticaret Winov'la hızlandı.
Sadece ticarette değil, eğitimde de ödemeler artık Winov'la yapılıyor.
Eğitimde yeni dönem Winov'la başladı.
Peki ya küçük işletmeler?
Vino bize ilaç gibi geldi.
İster bireysel ister ticari. Ödeme yapanlar için ekstra limit ve taksitlendirme, ödeme alanlar için vadesinden önce tahsil ve devir gibi birçok özellikle onlarca sektörde ödeme ve tahsilatlar Winov güvencesinde. Siz de Winov'u kullanmaya hemen başlayın. Bir sonraki bankacılığa adım atın.
E tabi.
Salih amca, Dubai izleme.
Tabii.
Hiç sıkılma. Gel tabii. 30'dan fazla orijinal dizi.
Tabii.
Bir de Şampiyonlar Ligi.
Abi tabii.
İzlediğine değsin. Tabii.
Cazip faiz koşulları oluştuğunda paranızı vadeye bağlamadan günlük faizden yararlanmanın yolunu mu arıyorsunuz? Kısa vadeli para ve sermaye piyasası araçlarına yatırım yapan IOO fonu 9'dan 13.30'a kadar verilecek talimatınızla aynı gün nakde dönüş imkanı sunuyor. TEFAS'a üye tüm banka ve aracı kurumlardan alınabilen IOO İş Portföy 2. Para Piyasası TL fonuyla günlük faizden yararlanmak işte bu kadar kolay.
Duratile Seramik hava durumunu sunar.
İstanbul yağmurlu. Günün en yüksek sıcaklığı 12, en düşük sıcaklığı 9. Üsküdar ve